Birinci soruda büyük üçgen ikizkenar dik üçgendir arkadaşlar. Şuralar 45 45'tir. O zaman şurası da 45 olması için burası 15, 90, şu açı 75 derecedir. AC uzunluğunu bize ne vermiş? Kök 32 vermiş. Kök 32 neye eşittir arkadaşlar? 16 çarpı 2 diye yazılırsa 16 dışarıya 4 diye çıkar. Yani burası 4 kök 2'ymiş. 45 45 üçgenine göre şu 4'ten dolayı şuralar nedir? 4, 4'tür. Burası da 4'tür. Şimdi şuradan şöyle bir dik indirirsek arkadaşlar E'den burası 60 derece olur. 30'un karşısı olur burası 2 olur. O zaman bu üçgenin alanı nedir? Tabanı 4, yüksekliği 2 oldu. Yani 4 çarpı 2 bölü 2'den bu alanı 4 buldum. Şu üçgen 15 75 90 üçgendir arkadaşlar. Neydi özelliği? Tabanına dik indirdiğim zaman şöyle. Burası h ise burası ne oluyordu? 4h oluyordu. 4h 4 ise burası nedir? 1'dir. O zaman bu üçgenin alanı nedir? Şöyle şuraya yazalım. Tabanı 4, yüksekliği 1 bölü 2'den 2 çıkar. O zaman taralı dörtgenimizin alanı 4 artı 2 6 bulunur arkadaşlar. İkinci soruda şöyle uzatırsak E ile F'yi ve birleştirirsek şu açı arkadaşlar 30 derece çıkar. 70 80. 30 90 şurası ne oldu? 60 oldu. O zaman bu ikizkenar olduğu için şuralar 60 60 çıkar. Hatta bu üçgenimiz ne oldu? Eşkenar üçgen oldu. Eşkenar üçgenin alanını nasıl buluyorduk arkadaşlar? A kare çarpı kök 3 bölü 4 formülüyle buluyorduk. Bu çok önemliydi. O zaman A'mız 6 olduğuna göre 6'nın karesi çarpı kök 3 bölü 4. 6'nın karesi 36 kök 3 bölü 4'ten 36'yı 4'e böldüğümüz zaman bu alan 9 kök 3 bulunur arkadaşlar. Geometri uygun yerlere uygun çizikler atma sanatıdır arkadaşlar. Şu E'den yukarı ve aşağı dikindirirsek şöyle, şöyle.
Şuralar 90 derece olacak. Bakın aşağısı 30 60 90 üçgeni oldu. Şurası 2 oldu. Yukarısı 45 45 90 üçgeni oldu. Şu 3'ten dolayı buralar 3 3 oldu. Bakın şurası komple ne oldu arkadaşlar şu uzunluk? 3 2 daha 5 oldu. Tabanı 5, yüksekliği 3. Nedir üçgenin alanı? 5 çarpı 3 bölü 2'den 15 bölü 2 bulunur. 15'i 2'ye bölersek ne çıkar arkadaşlar? 7,5 çıkar. Cevap 7,5 D şıkkıdır. Şu uzunluğa A dersek arkadaşlar, A'yı hipotenüs Pisagor'dan bulacağız. O zaman 9'un karesi eşittir A'nın karesi artı 3'ün karesi. 9'un karesi 81 eşittir A kare artı 9. 9'u bu tarafa atarsam 72 eşittir A kare. Buradan A'mız kök 72 gelir. Yani burası kök 72'ymiş arkadaşlar. Kök 72'yi dışarı çıkarabiliriz. Nedir? 36 çarpı 2 diye yazılırsa 6 kök 2 bulunur. Yani A'mız 6 kök 2'ymiş. Şimdi şuraya B diyelim. B'yi bulmaya çalışalım. Hipotenüsümüz kök 72. Kök 72'nin karesi eşittir B'nin karesi artı 8'in karesi. Kare ile karekök gitti. 72 eşittir B kare artı 64. 64'ü bu tarafa atarsak 8 kaldı B kare. O zaman B'miz ne oldu arkadaşlar? Burada kök 8 oldu. Kök 8 neye eşittir arkadaşlar? 4 çarpı 2 diye yazılırsa 4 dışarı 2 olarak çıkacağı için B'miz 2 kök 2 bulundu. Şimdi bizden dörtgenin alanını istiyor. İki üçgenin alanını ayrı ayrı bulacağız. Bu üçgenin alanı 2 kök 2 çarpı 8 bölü 2'den 2'ler gitti. 8 kök 2'dir. Şu üçgenin alanı 6 kök 2 çarpı 3 bölü 2'den 6 ile 2'yi sadeleştirdim. 3. 3 ile 3'ün çarpımı 9 kök 2'dir. 8 kök 2 ile 9 kök 2'yi toplarsam arkadaşlar, 9 kök 2'yi toplarsam 17 kök 2 geldi. 45'i görünce arkadaşlar dayanamayıp dik indiriyorum. İndirdim. Şurası 45 derecede ve 45 45 90 üçgeni oluşur. Şuralar 20'ye 20 bulunur.
D noktasından şöyle bir dik indirirsem arkadaşlar, bakın şu 5 şuraya gelir. O zaman buraya 15 kalır. Ne oluştu burası? 8, 15, 17 üçgeni oluştu. Burası da 8'dir. Bizden BC'yi ne vermiş? 40 vermiş. Yani şu uzunluk 40'mış arkadaşlar. 28'den buraya ne kalır? 12 kalır. Hatta burası da 13'tür. Bakın tüm kenarları bulduk. Alanlarını istiyor. Hepsini ayrı ayrı bulalım. Şu dik üçgenin alanı 8 çarpı 15 bölü 2'den 60 çıkar. Bu dik üçgenin alanı 5 çarpı 12 bölü 2'den 30 çıkar. Bu dik üçgenin alanı 20 çarpı 20 bölü 2'den 200 çıkar. Bu dikdörtgenin alanı 5 kere 8 40'tır arkadaşlar. Bunları toplayacak olursak 200 var, 60 var, 30 var ve bir 40 var. Bunların toplamı ne yapar arkadaşlar? 330 yapar diyoruz D şıkkı. Bu şekilde açıortaylar gördüğümüz zaman şu araya 90'ları yapıştırıyorduk arkadaşlar. Bunu açı konusunda anlatılmıştı. A ile C'yi birleştirirsek bakın 15, 20, 25 üçgeni var sol tarafta. Sağ tarafta da 7, 24, 25 üçgeni var. Bu üçgenlerin alanlarını bulalım. Şu üçgenin alanı nedir? 15 çarpı 20 bölü 2'dir. Ne yapar arkadaşlar burası? 150 yapar. Bu üçgenin alanı ne yapar arkadaşlar? 7 çarpı 24 bölü 2'den 7 kere 12 84 yapar. 150 ile 84'ü toplarsak 234 bulunur arkadaşlar C şıkkı.